on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarının ardından bir süre Türkiye'den erişimi engellenen sosyal paylaşım ağı Twitter'ın üst düzey yönetimi bir kez daha görüşmeler için İstanbul'da. Bu kez görüşmelerde Türkiye'de bir ofis açma konusunun gündeme gelmesi bekleniyor.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Doktor Tayfun Acarer, Twitter yetkilileriyle İstanbul'da bir araya geldi. Görüşmeye Twitter adına şirketin Avrupa, Orta Doğu ve Afrika Kamu Politikaları Direktörü Sinead McSweeney ve beraberindeki heyet katıldı. B T K İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde yapılan toplantı basına kapalı gerçekleştirildi. Twitter yetkilileriyle üçüncüsü gerçekleştirilen toplantıya ilişkin herhangi bir açıklama da yapılmadı. Acarer, Ankara'da gerçekleştirilen ilk toplantıyla Twitter'la resmi temasın sağlandığını, ikinci toplantıda ise teknik konuların ele alındığını belirtmişti. İrlanda'nın başkenti Dublin'de yirmi bir Mayıs'ta yapılan ikinci görüşmede en somut gelişme Türkçe canlı destek hattının kısa süre içinde devreye gireceğinin açıklanması olmuştu. Bu arada İstanbul'daki toplantıda yer alması beklenen Twitter'ın uluslararası kamu politikalarından sorumlu başkan yardımcısı Colin Crowell görüşmeye katılmadı. Twitter'ın Türkiye'de on üç milyon kullanıcısı bulunuyor. Akıllı telefonlar aracılığıyla Twitter'ı kullanan sayısı ise beş milyonun üzerinde. İşte bu veriler ışığında Türkiye, Twitter'dan Türkiye'de bir ofis açmasını ve vergi vermesini istemişti. Twitter yönetimi bahar aylarında yapılan ilk görüşmede bunu düşünmediklerini açıklamıştı. Bu kez yapılan görüşmede ofis açma ihtimali daha yüksek. Türkiye, Twitter'ın Ar-Ge faaliyetlerini de getirmesini teklif etti. Şirkette geçtiğimiz günlerde esprili bir yönetici aradıklarını yine Twitter'dan duyurdu.
Amerika Birleşik